Merhabalar. Yattığın Yerden Edebiyat Parçaları Dostum adlı video çalışmalarımızda bugün sizlere Yunus Bakihan Çamurdan'ın Pipo Sohbetleri kitabını tanıtmaya çalışacağım. Kitap Kalkedon Yayınlarından çıkmış ve bu sene yani iki bin yirmi yılında ilk baskısını yapmış bir kitap. Ee, Yunus Bakihan Çamurdan e, kendisi avukat ve aynı zamanda antropoloji eğitimi almış bir insan. Ee, kültür tarihiyle ilgili e, yazıları e, internette, sosyal medyada bulunabilecek bir kişi. E, bu da onun kültür tarihiyle ilgili ilk kitabı. Tabii bu kitabın amacı e, Pipo denilen e, nesnede cisimlenen kültüre ve tarihe merak uyandırmak. E, yani tütün kullanımını teşvik etmek gibi bir amacı yok. Ama pipo denilen bir nesne var. İnsanlık tarihi boyunca e, insanlar bunu kullanmışlar ve bunun etrafında bir kültür şekillenmiş. İşte buna dair anlatı içeriyor kitap. Zaten e, böyle akademik tarihsel bir e, <clears throat> havada değil, sohbet havasında ve anekdotlara dayalı şeklinde e, bir kitap. Dolayısıyla da herkes tarafından rahatça okunabilecek ve içerisinde e, ilgi çekici ayrıntılar bulabileceği bir kitap. Ama aynı zamanda da tabii bilgiler de veriyor. Mesela e, tütün bitkisi Kuzey e, Amerikalı bir bitki. Yani Kuzey, Güney, Orta fark etmez. Amerika'da e, Avrupalılar Amerika'ya ulaşmadan önce de e, kullanılan bir bitki. Puro şeklinde çubuk içilebiliyor. Mesela e, mısır koçanına sarılıp şamanlar tarafından tüketilmesi de e, söz konusu. E, çubuk, Kızılderililerin çubukla içmesi de söz konusu. E, böyle çeşitli ama eğlence amaçlı, keyif amaçlı tüketilen bir bitki değil. Daha çok ritüelistik bir bitki. Şamanlar işte veya sınıf, üst sınıftan insanlar çeşitli ritüeller gereği bunu kullanıyorlar. İşte Avrupalılar Amerika'yı keşfettikten sonra Amerika'dan pek çok şeyi getirdikleri gibi tütün bitkisini de Avrupa'ya getiriyorlar. Ve tütün kullanım alışkanlıklarını da Amer- e, Kızılderililerden edinip, e, Amerikan yerlilerinden edinip getiriyorlar. İspanyollar mesela pro, İspanyollar açısından daha e, popüler oluyor. E, Portekizliler enfiye olarak tüketme konusunda daha e, iştahlı davranıyor. İngilizler ise e, Kuzey Amerikalı Amerikan yerlilerinden e, pipoyu e, taşıyorlar adalarına. E, taş bir çanağın içinde e, yanan bir tütünün işte çubuk yoluyla solunması şeklinde e, tütün tüketimi onlara e, daha nasıl derler daha hoş görünüyor. Özellikle bunu ilk getiren kişi olarak da Amerikalı, pardon İngiliz e, e, Sir John Hawkins'in yapmış olduğu, Kuzey Amerika'ya yapmış olduğu seyahat etkili oluyor bin beş yüz altmış dörtlü yıllarda. E, ve böylece tütün ve tütün mamulleri ve tütünü tüketmek için kullanılan yöntemler dünyaya Avrupa'dan açılıyorlar. Özellikle de İngilizler için pipo çok popüler bir e, kullanım, tüketim yolu oluyor. İngilizler tabii kil, e, kilden pipoların, pipolarla başlıyorlar ilk önce. Çünkü e, herkesin, yani her taş zaten oyularak pipo olarak kullanılamıyor. E, kaldı ki her nesne e, pipo için uygun değil ve de en makulü kilden yapmak ve ona bir çubuk takarak oradan yanan tütünün dumanını solumak, içine ciğerlere çekmek en pratik yöntemlerden birisi. Dolayısıyla da ilk başta kil pipolar çok fazla yayılıyor ve İngilizler arasında bunun yayılmasında sadece bir alışkanlık, bir tiryakilik söz konusu değil. Aynı zamanda pipo kullanmanın yani sağlığa da iyi geldiği şeklinde <laughs> e, reklamı da yapılıyor bunun yani. Mesela e, bazı doktorlar kendi yazdıkları, yani o dönemin doktorları kendi yazdıkları işte kitaplarında şifalı e, bitkiler veya arasında tütünü sayıyorlar veya işte şifa bulmak için tütün tüketmenin, e, işte pipo kullanmanın iyi geldiği yolunda çeşitli telkinlerde bulunuyorlar. Yazılar yazıyorlar kitaplarına. Bu şekilde Pipo hem üst kes, üst sınıflarda hem de orta sınıflarda e, yayılım gösteriyor. Tabi daha sonra Hollandalılar e, İngilizlerden bu pipo çılgınlığında çılgınlığını kapıyor ve onları daha ileri götürüyorlar. Hem kilden pipo yapımında da İngilizleri geçiyorlar. Hem de bunun ticaretinde, tütünün ticaretinde de e, İngilizlere rakip oluyorlar. E, tabii sadece İngiltere ve Hollanda'dan ibaret değil pipo olayı ve tütün tüketimi olayı. E, mesela e, Türk çubukları var mesela. Türkler de tütün tüketmeye başlıyorlar. E, tütün eski dünyaya yayıldıkça Türklere kadar da geliyor. Yani Orta Doğu'ya, Araplara, Türklere kadar da ulaşıyor. Türkler mesela e, Avrupa'da Türkler, yani Türklerin tütünü çubuk yoluyla e, tüketmesi bir ara popüler oluyor. Çünkü neden? O döneme kadar Avrupalılar kilden tek parça pipolar kullanırken Türkler üç parçalı, yani lüle, sap ve ağızlık şeklinde üç parçalı uzun çubuklar kullanıyorlar ve bu şekilde tüketimi e, Osmanlı coğrafyasında popüler hale geliyor. Mısır'da, Türkiye'de vesaire. Peki bunlar Osmanlı coğrafyasına nereden geliyor bu alışkanlıklar? Bunun da kökenini Mağrip, yani Kuzeybatı Afrika'da buluyorlar. Kuzeybatı Afrika ya da yine e, Gine'den, yani köle ticaretinin olduğu bölgelerden e, köle tüccarları vasıtasıyla Amerika bağlantısıyla geldiği düşünülüyor. Hatta Florida, e, Florida yer, e, Florida'dan, yani Florida'da bu çubukların ilk önce kullanılabilmiş olabileceği iddiaları var. Tabii bunların hepsi e, spekülasyon ama sonuçta e, Türk çubukları Avrupa'da bir ara popüler hale gelmeye başlıyorlar. Bunun da nedeni işte parçalı yapısı. E, ve de pipoculara yeni fikirler doğuyor yani böylece. Artı kil pipolardan başka nesnelere doğru, başka yeni nesneler deneme arayışları da doğuyor. Mesela e, porselen, mesela e, çeşitli ağaçlar. Mesela Fransa'nın güneyinde yetişen bir tür gül ağacının kökünü çok popüler hale geliyor yani pipo yapımında. Çünkü E, kuraklığa dayanıklı bir ağaç, briar denilen bir ağaç. Onun kökü e, ve çok kurak ortamlarda yetiştiği için en ufak nemi topraktan almak durumunda, almaya çalışmak durumunda. Bu özellik o odununa, yani kökteki oduna şunu katıyor pipo yapıldığı zaman. Tütün yanarken ortaya çıkan nemi çekiyor. Dolayısıyla da e, briar pipolar, yani kil pipoların çok üstüne çıkıyor yani ki daha kullanım açısından, zevk açısından. Ayrıca e, lüle taşından da e, şey, pipolar yapılmaya başlanıyor mesela. E, hatta biraz daha geç dönem oluyor. Mesela Orta Avrupa'daki lüle yatakları daha önce kullanılmaya başlanıyor. Ama daha sonra Türkiye'deki, Yunanistan'daki lüle e, taşı yataklarına kadar olay uzanıyor yani. Ve mesela Türkiye'nin Eskişehir dolaylarında e, lüle taşı ham olarak çıkarılıp Avrupa'ya gönderiliyor. Orta Avrupa'daki e, lüle taşı işleyen ustalara gönderiliyor. Oralardan tabi buradan ham madde gidiyor. Oralarda işleniyor ve satılıyor. Çok daha büyük paralara. Ee, ama bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Türkiye bu lüle taşı ihracatını durduruyor. Ve böylece lüle taşından da mahrum kalıyorlar. Afrika'daki lüle taşı kaynaklarına gidiyorlar. Oraları kurutuyorlar falan. Lüle taşı biraz e, nadir bulunan, pipo yapmak için nadir bulunan bir nesne haline dönüyor. Briar için de de söz konusu böyle şeyler. Mesela Fransız Briar'ına ulaşım e, zorlaşınca bu sefer arayışlar artıyor. Mesela e, Cezayir Briar'ı ortaya çıkıyor. Cezayir'de yetişen bitkinin daha önceleri e, pipo yapımı için o kadar kullanışlı değil. Ama ne oluyor? Onu da kullanışlı hale getirebilecek bir yöntem keşfediyorlar. Ve böylece bu sefer Cezayir Briar'ı şey oluyor. Cezayir'de bin dokuz yüz altmışlı yıllardan sonra, işte bin dokuz yüz elli beşli yıllardan sonra e, Cezayir Bağımsızlık Savaşı falan patlak veriyor ve dolayısıyla e, Cezayir Briar'ına da ulaşım e, zorlaşınca değişik bitkilere yöneliyorlar. E, böyle böyle Avrupa'da piponun yapıldığı malzemelerin bir serüveni var. Kilden porselene, işte ağaç köklerinden, mesela kiraz ağacı, briar işte gibi ağaçlardan e, lüle taşına kadar Pek çok maddeden, doğal maddeden e, pipolar yapılıyor. Bu pipoların sapları işte değişik maddelerden oluyor. Kemikten olan var, akrilikten olan var. Son dönemde tabii o sen mesela daha e, kimyanın geliştiği dönemleri şey yapacak olursak işte ağızlık kısmının kehribardan olanı var. E, işte sapın sapın süslemesi, lülenin süslemesi, işte ağızlığın e, şeyi yapıldığı madde, bunların hepsi belli moda trendleri, belli işte nasıl derler popülerlik kazanma ve kaybetmeler yaşıyorlar. Böylece sürüp gidiyor yani. Resmen bin beş yüzlü yıllardan iki binli yıllara kadar beş yüz yıllık bir tarihi süreçte insanlık tarihine pipo diye bir nesne giriyor. Bunun modası, işte trendleri oluşuyor. İşte çeşitli malzemelere göre e, favori mesela tercih eden insanlar oluşuyor. Kimisi işte lüle taşını çok tercih ediyor, kimisi e, briyarı tercih ediyor. Bunlar ayrıca sadece böyle değil. Mesela yüzlerce dükkan açılıyor. İngiltere'de, Fransa'da, Hollanda'da, Almanya'da, İtalya'da. Bunlar habire pipo yapıyorlar ve insanlara pipo satıyorlar. Kendi markalarını, kendi modellerini yaratıyorlar. Adeta yaratıcılıkta ve tasarımda bir beş yüz yıllık bir yarış yaşanıyor. Yani bir gö-, bir, e, zi-, şey yaşanıyor. Böyle yaratma ve üretme, e, coşkusu yaşanıyor. O yüzden yani pipo deyip geçemeyiz yani. Burada gerçekten pipo denilen nesnede, cisim denen, e, bir, e, olgu var yani. Bu, bunu önemsiz görmemeliyiz. Bu da insanlık tarihinin bir parçası neticesinde. Tamam, tütün kullanımı belki kötü bir alışkanlık olabilir, zararlı bir alışkanlık olabilir. Ama neticede, e, pek çok insan tarihte ünlü düşünürler, Bertrand Russell'dan Albert Einstein'a, ünlü politikacılar Stalin'den Che Guevara'ya, ünlü sanatçılar, yani ünlü seyyahlar, ünlü kaşifler, ünlü yazarlar, Pipo tüketmişler, pipo kullanmışlar. Bu onların yanından ayırmadıkları bir nesne olmuş yani. Ee, bunu yani bunun hakkında bir kitap yazılması gerekirdi bence de. Ve hatta bu alışkanlığın, yani tabii ki tütün alışkanlıkları savunulamaz. Ama yani sürse de bence zararlı değil. Yani bana bir zararı yok. E, çünkü ben <laughs> tüketmiyorum. <laughs> Ama bilmiyorum yani bunun ölmesi bana biraz nedense acı veriyor ama ölüyor yani. Pipo bir olgu olarak insanın gündeminden yavaş yavaş silinen bir şey. Belki yarın bir gün puro silinecek, belki başka bir gün sigara gidecek derken tütün belki tarihin derinliklerine gömülecek, bilemiyorum. Belki de gömülmeyecek, orasını da bilemiyorum. Ama ben zaten tütün yasakları konusunda elbette ki tütünün e, faydalı bir şey olduğunu iddia edemem ama bence bireyin özgürlüğü e, zedeleniyor yani bu yasaklarla. Sonuçta sağlık bireyin sağlığı ve birey istediği zaman sağlığını tehlikeye atabilir. E, bu onun özgürlüğüdür yani. İsterse sigara içebilir bence. O yüzden bu kadar yani sigara üzerinden estirilen teröre, daha doğrusu tütün üzerinden estirilen teröre de hani, hani bunun yasaklanması, bunun işte vay şöyle zararlı, vay böyle zararlı diye sürekli insanların tedhiş edilmesi e, ben pek de aslında güzel karşılamıyorum aslında. Ama sonuçta sağlığa zararlıdır ve yasalar tabii ki tütünlü mamulleri teşvik etmeyi yasaklıyor. Biz de, ben de buradan kesinlikle böyle bir teşvikte bulunma amacım yok. Sadece diyorum ki bireyin özgürlüğü açısından bakacak olursak birey kendi kararıyla tütün tüketebilir. Devlet bunu e, buna karışmamalı bu derece diye düşünüyorum ben. Benim fikrim, şahsi fikrimdir. İfade hürriyeti kapsamında <laughs> değerlendirilsin bu söylediklerim. <laughs> Neyse, kitaba geri dönecek olursak. Tabii sadece piponun yapıldığı malzeme ve modeli ve tasarımıyla kalmıyor mesele. Piponun içinde içilen tütünün e, tütün de önemli. Mesela bu tütünün değişik değişik yapım yolları var. Yani sadece tek bir yöntemle değil, aynı zamanda bu başlangıçta bir de, yani bu tütünün bir hazırlanma süreci var. Yani alelade tutup tütün yaprağını e, doldurup e, şey lüleye doldurup yakmak değil mesele.
O tütünün kimi yerde çeşitli e, romlarla, içkilerle ıslatılması, sonra arasına değişik otların koku verecek değişik, e, raiha verecek değişik şeylerin katılması e, ve bunlarla birlikte sarınıp uzun süre dinlendirilmesi ve o kokuların, o fermentasyonun kendi içinde gelişmesi ve yeni tatlar, aromalar oluşması veya tütünün işte çeşitli yöntemlerle kurutulması. Bunun işte Latakya denilen bir tütün yöntemi var mesela, türü var pipoda tüketilen. Onun altında yöredeki, yani Suriye'nin Latakya bölgesindeki bir ağacın dalları yakılarak isleniyor o tütün. O, o ona bir aroma ve bir ta- koku veriyor. Dolayısıyla çok seçkin bir e, ürün haline geliyor. Buna benzer yöntemler kullanılarak e, çeşitli ürünler elde ediyorlar. Yani aynı nasıl Pipo'da değişik değişik dükkanlar, değişik değişik firmalar, değişik değişik markalar oluşuyor ve de bunlar ürünleriyle bir üretim ve de yenilik yarışına giriyorlarsa tütün konusunda da aynısı yaşanıyor. Ee, işte mesela bunlardan en önemlisi kitapta da benim gözüme çarpan Alfred Dunhill denilen e, İngiliz'in işte ürettiği tütünler ve o tütünlerden sonra girdiği pipo piyasası ile birlikte adeta pipo ve tütün üzerinden bence Alfred Dunhill bir marka oluşuyor yani. Kendisini bir marka olarak yaratıyor. Onun serüveni anlatılıyor kitapta. Mesela bu bunu da tavsiye ederim yani. O benim dikkatimi çekti yani. O aslında orada dikkatimi çeken şu oldu. Birincisi kendisi özel e, karışımlar yaratıyor tütünde ve o tü, yani günümüzde hani her şey fabrikasyon ya. O adeta kişiye özel çalışıyor. Bu çok benim hoşuma gitti. Yani zanaatkarlık açısından. Ee, diğer bir enteresan şey, bak pipo malzemesi açısından mısır koçanı. Yani mısır koçanının pipo olarak kullanılabileceğini bu kitabı okumadan önce hayatta aklıma getirmezdim yani. Gerçekten de Amerika'da e, Messer Schaum e, diye bir şirket var. Messer Schaum Company diye. Ve bunlar çok uzun süredir, bayağı yüz, yüzlerce yıl, yani yüz yılı aşkın zamandır. Yanlış hatırlamıyorsam öyle yani. Mısır koçanından Pipo üretiyorlar. Hani hem basit bir şey gibi görünüyor. Yani çok basit gibi görünüyor ama salt, yani mısır koçanının mısırları soyulup daha sonra koçan kısmının oyulup ondan sonra ona bir sap takılmasından ibaret gibi görünebilir ama öyle değil. Ee, bayağı YouTube'da videolarını izledim. Çeşitli e, işlemlerden geçiyor. Yani çok da klas bir görüntüsü olan mısır koçanından pipo yapıyor adamlar. Zaten mısır koçanı aslında sert bir malzemedir yani. E, bakmayın siz e, süt mısırı yerken hani onun öyle sulu ve yumuşak durduğuna, birkaç yıl geçtiği zaman acayip sertleşir o. Dolayısıyla da mısırları alınıp koçan kısmı uzun süre nem e, kuruduğu zaman ondan sonra onu bir ağaç gibi işlemek mümkün olabiliyor. E, demek ki ve de böylece pipo, ondan da pipo yapılabiliyor. Onun haricinde tabi pipo için ünlüler var bu kervanda. Mesela saymak istediğim Che Guevara. Che Guevara aslında da bir pro e, içtiği fotoğraflarıyla popülerdir ama e, esas Che Guevara bir pipo hayranıymış. O da pipo kullanırmış normalde. Sadece Küba ambargo yiyince pro, e, Küba tabi prolarıyla meşhur. Pro satışlarını desteklemek amaçlı Che Guevara'nın da zaten tabii ki e, bir popstar havası var. Bütün dünyada hayranları var. E, o yüzden yani o fotoğraflar, pro fotoğrafları verilmiş. Normalde aslında pipo fanıymış yani. Onun haricinde e, mesela Türklerin, yani Osmanlı'nın zamanında Türk çubukları varmış. Bahsine girmiştik. Japonlar da da aynı şekilde Hollandalı tüccarlardan pipoyu tanıyorlar ve kendileri onu kendilerine uyarlayıp kendilerine özgü bir hale getiriyorlar. Onun adı da Kiseru. Yani Japon Kiseru'ları da yine bir tür pipo ve pipo kullanımı şeklinde şekli mevcut. Ee, kitapta bak, kitabın bana öğrettiği diğer bir detay. Gene ben de eskiden sigara tüketirdim ve sigara tüketirken genelde şöyle bir şehir efsanesi hep sürekli dolaşılır. İşte e, fare zehri, yapraklara fare zehri katılıyor. Ya yaprakların korunması için fare zehri dökülüyor tütün depolarında. İşte veya sigara üretilirken fare zehri katılıyormuş. Bu rivayetleri çok kere duydum. Kitapta bunun nereden kaynaklanıyor olabileceğini anlatan bir bölüm var. Şimdi mesela pipo tütünlerini e, lezzetlendirmek için çeşitli bitkilerinle e, onların işte nasıl derler e, basıldığını, uzun süre bir arada tutulduğunu falan e, bahsetmiştik ya. İşte bu bitkilerin esasında tütüne geçirdiği lezzetin e, kimyasal e, olarak karşılığı, yani kimyasal olarak tütüne kazandırdığı madde kumarin. Kumarin maddesi e, hakikaten tütüne bir lezzet, bir daha çekicilik katıyormuş. Dolayısıyla da bolca kumarin e, katılabilme yöntemleri üzerinde çalışmışlar. Hatta kiraz ağacının işte pipoda kullanılmasının nedenlerinden birisi de kiraz ağacının o kumarini çok içermesinden dolayı e, onda içimin, yani tütün tüketiminin daha lezzetli olması vesaire falan. Fakat daha sonra bu kumarin Amerika'da gıdalarda da kullanılmaya başlanıyor. Ve de Amerika'da bugün gıdalarda kullanılmaya başlamasıyla birlikte bunun üzerinde e, F D A veya o zamanın işte e, şeyi neyse Amerika'da yiyecek ve içeceklerin standartını ve de işte sağlığa zararlılığını denetleyen kurum neydiyse o bunun üzerine bir araştırma yapıyor. Ve de e, kumarinle beslenen farelerin öldüğü gözleniyor. Yani buradan yola çıkarak kumarinin bir fare zehri olduğu şeklinde <laughs> herhalde e, insanların kafasında bir yer edinmiş. Zaten Amerika'da kumarin için bundan sonra fare zehri denmiş herhalde. E, demek ki oradan kulaktan kulaktan kulağa bu söz gelişerek ta bu zamana kadar geliyor ve bizim bildiğimiz işte e, halini alıyor. Yani sigara üretilirken fare zehri katılıyor pampa şeklinde e, bir muhabbete dönüyor olay. Bir diğer mesela anekdot yine kitaptan. E, Çin'de İmparatoriçe'nin e, içmesi için e, özel olarak ayrılmış bir tütün tarlası var. O tütün tarlasındaki tütünler e, daha iyi yetişsin diye bölgedeki çocuklar e, toplanıp tütün bitkilerine e, idrarlarını yapmalarını şeklinde e, kullanılıyor. Yani çocukları bu şekilde kullanıyorlar yani. Böylece idrarın içindeki azotlu bileşikler herhalde tütünün daha iyi gelişmesine falan neden olabiliyor. Neyse. Mesele şu ki Ben çocukluğumdan beri şöyle bir rivayet duyardım. Yani bu tütün işte şeytanın e, idrarını yaptığı yerden çıkmış bu bitki. Mekruh. Mekruh olmasının nedeni de işte şu. E, şeytanın işte bilmem e, küçük abdestini yaptığı yerde yetişmiş tütün. O yüzden de içmesi mekruhtur falan şeklinde bir rivayet hatırlıyorum. Belki de bu ikisi arasında da bir bağlantı vardır. <laughs> Bilemeyeceğim. Ama ilginçti yani, bu anekdotları okumak ilginçti. Zevkliydi. Hem eğlenceliydi hem de e, öğreticiydi yani. Hem de düşündürücüydü. Yani ben kitabı beğendim. Tekrar gösteriyorum kapağını. Herkese de tavsiye ederim. Ee, gayet de burada daha de, değinemediğim, unut, yani değinmek isteyip de değinemediğim o kadar çok şey var ki. Ama ancak bu kadarını e, bir videoya sığdırabilirim diye düşünüyorum. Bence okunması gereken kitaplardan. Özellikle mesela şu e, son e, sonlara doğru mesela sinema ve film dünyasında e, işte Pipo'nun ne kadar hangi filmlerde nasıl kullanıldığıyla ilgili, hangi işte karakterlerin, e, hangi starların e, kullandığıyla ilgili, hangi filmlerde, bunlar da eğlenceliydi. Gayet güzel bir kitap. Herkese tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.